Değiştirmek istiyorlar yorumunu görüyoruz aslında. Hemen detaylara göz atalım. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Temsilcisi Borrell'dan Türkiye, Rusya ve Çin açıklaması küresel dengenin değiştiğini, bu üç ülkenin de oyunun kurallarını değiştirmek istediğini söyledi ve ekledi. Türkiye ile tehlikeli bir yüzleşme dinamiğinden çıkmamız gerekir dedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi işte bu sözleri sarf etti. Dünyadaki bugünkü güç dağılımının bu ülkelerin doğduğu dönemde hiçbir ilgisi bulunmadığına dikkat çekti ve Türkiye'nin kendini bölgede temel aktör olarak tanımlamaya çalıştığını ve Akdeniz'de farklı yöntemler ortaya koyduğunu ifade etti. Ayasofya'nın açılışının Lozan Antlaşması'nın yıl dönümüne getirildiğini vurguladı ki bu en çok da Avrupa Birliği üyesi ülkeleri ve Yunanistan'a rahatsızlık vermişti. Tüm bunlar karşısında Avrupa jeopolitiği oluşturmak gerektiğini belirtti. İşte açıklamaları bu yöndeydi. Peki haberin diğer detaylarında hangi başlıklar mevcut?
Yunanistan Meis adasına asker sevkiyatı yaptı. Türkiye, Atina yönetiminin yeni provokasyonuna sert tepki verdi.
Kıyılarımızın hemen karşısında böyle bir provokasyonun amacına ulaşmasına müsaade etmeyeceğimizi vurguluyoruz. Yunanistan bölgede gerginliği arttırıcı adımlara devam ederse kaybeden kendisi olacaktır.
Oo, arkadakine full geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Doğu Akdeniz'de tansiyon yüksek. İki ülke pilotlarının it dalaşı sonrası Yunanistan gerilimi tırmandıracak bir adım daha attı. Antalya Kaş'a 2 kilometre uzaklıktaki Meis adasına feribotla bir grup asker gönderdi. Ankara, Atina yönetimine tepkisiz kalmadı.
Yunanistan'ın Meis adasını silahlandırma girişimi yeni bir korsanlık örneğidir. Türkiye'nin kıyılarına silah doğrultmak akılsızlıktır. Yunanistan hukuka aykırı bu adımları atarak Ege'de ve Akdeniz'de korsan politikaların temsilcisi olmuştur.
Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis de Doğu Akdeniz kriziyle ilgili konuştu. Bölge halklarının barışını tehdit eden anlaşmazlıkları diyalog ve uluslararası hukuk yoluyla çözmeye çağırdı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Papa Francis'in açıklamasına yanıt verdi. Yunanistan'a Ege adalarını silahlandırmak ve Mavi Vatan üzerinde hak iddia etmek yerine uluslararası hukuka riayet etme çağrısı yaptı.
Muhalefette Yunanistan'ın Meis adasına asker göndermesine karşı ses yükseltti.
Meis Adası'nın silahlandırılması 1947 Paris Anlaşması'na açıkça aykırıdır. Yaşanan sürece baktığımızda Yunanistan'ın ülkemizi bölgede yalnızlaştırmak için elinden geleni yaptığını görüyoruz.
Türkiye'den yükselen tepkiler sonrası Yunanistan Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Bakanlık Meis adasının silahlandırılmadığını savundu. Muhafız gücünün nöbet değişimi yaptığını duyurdu. Doğu Akdeniz'de yaşanan gerginlikle ilgili Avrupa Birliği Komisyonu da devreye girdi. Komisyon sözcüsü Ankara'dan bölgede tek taraflı adımlardan kaçınmasını istedi. Diyalog çağrısı yaptı.